Bugün Bursa'dayız. Otobana çıkıyoruz. Kısa bir deneyim yapacağız. ESP'yi kapattık. O yüzden buralarda yan vermiyor ama şöyle bir sağdan sollayalım. Ondan sonra sağdan da sollanmaz ama bir deneyelim bakalım.
Burası Türkiye'de.
<laughs>
Net göstermiyor ama.
Elimiz kapalı. Şimdi şunu ayarlayabileceğiz.
O ne?
Kilometreye getirdim. Oradan görebiliriz. Kilometreyi orada da aynı zamanda gösteriyor.
He, dijital.
Bugün şeyi fark ettik işte. Yokuş kalkış desteği varmış aslında bunda.
Ama biz bilmiyoruz.
Bilmiyormuşuz. Araba yokuştayken frene biraz sert basıyorsun. SBC H yazıyor. H da holder anlamına geliyormuş. Öyle tutuyor. Şimdi yapıştırdık. Biraz da sport alalım. Vitesimizi tutsun yukarıda.
Yollar çok kalabalık.
Yollar kalabalık. 200'de kaldık. Şöyle sağdan. Nereden çıkacağız?
Daha var.
Daha var mı? O zaman ben yine solda kalayım. İşte bugün olan şey yine bunun ateşleme bobini arıza verdi 2 gün evvel. Türkiye'ye geldik, benzin aldık Edirne'den. O benzin alapula bitti Zonguldak'ta. Ateşleme bobini arızası verdi. Tekliyor böyle araba. Neyse tekrar benzin aldım. Orada yine aynı şeyi yaptı. Opet'ten almıştım ikisini de. Bu sefer Shell'den alınca problem kesildi. Opet'teki benzin kaliteli değilmiş. Bugün şey söylüyor ona.
Shell daha iyi.
Neydi arkadaşımızın adı? Salih. Salih Balkan söylüyor.
Ha,
Blue Motors'un sahibi. Abi dedi arıza yok. Hiç değiştirmene de gerek yok. Masraf etme. Benzini Shell'den al dedi. Öylelikle öğrenmiş olduk. İşte görüyorsun bugün bayağı bir kullandık değil mi?
evet.
Hiçbir tekleme yapmadı. Yeter ki kaliteli benzin olsun. Ha, bu arada biz şey yapmamışız. Şurayı da burada süspansiyonları sertleştirme ayarı var.
Hmm,
Şimdi buraya bastığımda burada gösterecek. Sport yapacak. Buraya bastım. Airmatic DC Sport 1 diyor bak şurada.
evet.
Bir daha basınca 2. Şimdi yol tutuş açısından daha sağlam oluyor. Daha güvenli oluyor. <laughs> Şahinler var ya, Şahinler ding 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 gidiyorlar böyle.
Aynen.
<laughs> Onun gibi oluyor. Arkamdan biri geliyor ama tabii biz yol vermeyiz ona.
Yakalarsa geçer.
Sağa gireceğiz abi.
İleriden sağ mı? İşte böyle yani. Çok da erken bir saat olmamasına rağmen yine de trafik var. Şeyin tadı yok. Performans denemesinin.
Kesinlikle.
Ben şeyi merak ediyordum. Bu bobinin acaba etkisi son hıza olacak mı diye. Ama göremedik tabii. Bursa bugün çok güzel. Hava 15,5 derece. Saat 11. Bursa'mız. Uludağ görünüyor. Uzakta değil mi?
Evet.
Egzoz sesi gitti ha.
Aynen.
Enteresan bir egzoz sesi geliyor demiştim ya sana. O gelmiyor artık.
Aynen. <clears throat> Sağdan gireceğiz.
Sağdan. Bursa'nın hemen dışında otoban var. Aynı Frankfurt gibi. Frankfurt'un da hemen dışına çıktığın zaman Aydın, hız sınırı olmayan otoban başlıyor.
Evet.
Yani otoban orada hız sınırı olmayan bölgede. Canım sıkıldığı zaman antrenman gibi canım sıkılır böyle, moralim bozulur diyelim. Müziğimi açarım. Hafif böyle hava almak gibi düşün. 15 dakikam alır o. 5 dakikada otobana çıkarım. 5 dakika sol şeritte stresimi atarım.
Stresimi atarım diyor ha.
İşte mümkünse son hıza gelirim. Ondan sonra hani bir sigara yakarsın ya. <laughs> O sigarayı yakar.
Aynen.
Daha sonra eve dönerim. 15 dakikam alır bu. Güzel olur. Burada şimdi insanlar sol şeritten ayrılmıyorlar. Orada kesinlikle eğer bir sollama yaptıysa sağ şeride geçiyor vatandaş.
Ayrılmıyorlar.
Sol şeridi serbest bırakıyor. Çünkü arkadan şey de gelebilir yani. RS6 da gelebilir.
Evet.
330 araba gelebilir yani arkadan. Ve onun hakkı. Sen sol şeridi işgal edemezsin. Yasak zaten. Polis gördüğü zaman ceza yazıyor. Ben sağdan çıkayım. Burada ise İstanbul'dan geldiğimizden beri Edirne'den geldik bak. Dengem şaştı. Sol şeritte sabırla bekliyorum. Kimse sağa geçmiyor. Ben de artık sağa geçtim. Sağ şeritten gidebildiğim kadar gidiyorum. Yol çünkü boşalmıyor. Sol şeritte herkes.
Aynen burada öyle ya.
Böyle bir karşılaştırma. Şimdi biz terminalden mi çıktık?
Evet. Tamam.
İleriden bir daha sağa gireceğim herhalde.
İleride aynen bir daha sağa gireceğiz.
Öğrendim biraz ya. Şöyle yapalım.
Şuradan gireceğiz.
Yunuseli.
Aynen.
Aydın bir servis alalım ama ya.
Servis salak.
Yani o yatırım yapalım abi.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs> İnşallah. Plaka. Benim amacım tabii söylemek istediğim plakaydı.
S plaka.
S plaka.
Benim çok yolum yok aslında. Bir 40 bin daha biriktirebilirsem alabiliyoruz.
Aynen. Alabiliyorsun.
Peki diyelim ki bugün itibariyle soldan mı? Düz, düz.
Düz düz.
Bugün itibariyle diyelim ki ben plaka aldım.
Evet.
Kiralanabilecek bir yer var mı? Direkt kaparlar mı havada?
Hemen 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 kaparlar.
Hemen kaparlar.
Artı bir de şeyi alırsın. Ne diyorlardı ona? Hava parası.
Hava parası.
20 bin civarı.
Plaka aynı dükkan devri gibi.
Aynen. Hava parası.
Kiralayan kişi o zaman kiralamak çok popüler yani.
Hava parası alıyorsun. Evet.
Demek ki o kadar rahat bulunamıyor plaka.
Tabii tabii.
Bugün gördük daha ilanlarda 1 milyon 100 bin civarlarında plakalar satılıyordu. Yine bugün konuştuk. Bugün itibariyle 1 milyon civarındaki bir evin kira getirisi 2000, 2100, 2200 lira civarlarında.
Evet.
Fakat o plakanın kira getirisi 3000, 3500 arası ve herhangi bir eskime, yıpranma yok.
3500 arası. Evet. Evet.
Aksine değerlenme var.
Evet.
Ben çok mantıklı buldum ya onu.
Aynen o mantık. <clears throat>
Çok mantıklı. Senin bir plakan var. Bir örnek olsun. Ne zaman almıştın?
2 yıl oldu.
2 yıl oldu. Tam 2 yıl oldu.
Daha olmadı ama olmak üzere.
Yani aldığında 400 400 bin diyelim düz.
2 ay sonra 2 yıl. 380 liraya almıştım. 400'de.
Şu anda 1 milyon 100 bin değeri.
Evet.
Yani bir ev o kadar değerlenmez. İçi de yaşlanıyor çünkü evin. Oturanlar da zarar verebiliyor. Tadilat gerektirmeyen bir yatırım aynı zamanda.
Aynı zamanda aynen.
Plaka.
Hiçbir yatırım, masraf
Ve sana iş sağlıyor.
ve iş olanağı sağlıyor.
İş sağlıyor.
Evet.
Bugün nereden baksan plakası olan birisi kendi eğer bu işi yapmak isterse serbest meslek erbabı olarak kendisine,
Şöyle de gidiyor bak servis aracı.
evet, servis araçları şeye gidiyorlar.
<laughs> Gelmiş oldu. Servise.
412 vardiyasının dönüşünü alacaklar. Yavaş yavaş gidiyorlar herhalde, tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
Ya 412 vardiyasından sonra ne var? 12-8. 12-8'e alan topluyor da olabilirler değil mi?
Ha, şu anda 12'ye giriş yapıp 12'den çıkış alacaklar.
Evet. Şimdi bu kişi plaka sahibi olan bir kişi kendisine şu anda bugün 2022 Nisan ayındayız.
Vardiya yapacaklar yani.
Aydın işte bugün kullandığımız arabadan örnek verirsek 2016 model işte 250 bin 300 bin kilometre bandı düz mü?
Sağdan.
Bandında bir Ford Transit diyelim. 350 bin lira.
Evet.
Bunu alacak. Plakası olacak.
Aynen.
Aylık su içinde bütün masrafları sigortayı çıkartıp 10 bin lira karı olur.
Rahat.
O para onun maaşı gibi düşün. Ay sonunda şirketten hani bazı fabrikalara mahkum oluyorlar ya.
Olur. Aynen.
Oralarda çalışarak işte evine ekmek götürüp o stresi yaşıyorlar ya.
Aynen.
Ama o plaka sahibi adam günde 3 sefer, maksimum 4 sefer yoğun okul zamanlarında.
Aynen.
Mümkün değil ya 5 sefer olmaz mı? Bilmiyorum. Çalışarak 10 bin lira net gelir elde edebilir. Aynı zamanda plakası değerlenecek bu adamın.
Edebilir.
Çok güzel bir iş kolu. Yani çekinmemek, cesaret göstermek lazım senin gibi. Gerçekten ben çok sevdim. 2 yıl önce yaptığım bu yatırım meyvelerini veriyor.
Aynen öyle.
Bakalım bir sene sonra belki konuşuruz yine. Böyle bir kayıt olur. Bakalım o zaman belki de bize servis aracı alırsın. Plakanla servis aracı birleşir. O zaman kendini döndürmeye başlarsın.
Aynen. Aynen öyle. O zaman da konuşuruz bu mevzuyu yine.
O zaman da konuşuruz. Bu da böyle bir anı kalsın bakalım. Buralar bağlar değil mi Aydın?
Buralar tarlalar, armut ağaçları, şeftali ağaçları.
Sanki armut ağaçları. Hı. Bursa'nın şeftalisi meşhur. Her meyve oluyor zaten.
Her meyvesi var.
Bu tarlalar çok değerli ama değil mi? Ben öyle biliyorum.
Tarlalar. Parayla alınmaz öyle diyeyim ben sana yani parayla alamaz.
Parayla alınmaz. Ürün topluyorlar mı buradan? Bakıyorlar mı ciddi ciddi?
Tabii tabii çok ciddi bakıyorlar.
Evet. Bugün çıkamadık ama belki yarın çıkarız be şeye, Uludağ'a.
İnşallah. Yarın boştayız da.
Hava 25 dereceydi. Ne kadar zamanın var yarın?
Kimin?
Senin?
Ne gibi?
İşte senin hiç servis yok değil mi yarın?
Yarın iş servis.
Aa, çok iyi. Böyle aslında var ya, hayalimde ne var? Kahvaltılıkları sabah alalım. Bursa Uludağ'da yapalım kahvaltıyı.
Çıkalım. Olur.
Süper olur ya. Ben bir hayal gibi geliyor bana bu bir. Hani seyahat hayali gibi geliyor.
<laughs> Aynen.
Gitsek orada kahvaltımızı o serin havada yapsak. Yesek içsek gelsek tertemiz boğaz, ciğerlerimiz doğal oksijenle dolsa.
Vallahi güzel olur inşallah havada. <clears throat> Havada yağmazsa.
Aş. Yağmazsa yarın bakarız.
Hı hı.
İyi bakalım. Kapat gitsin.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.